Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomda e, bitkilerimizde oluşan e, yaprak kıvrımları ve küçük yaprak sorunları ile ilgili e, çözüm yollarını anlatacağım sizlere. Yani bu bitkilerimizi e, gelişimi durduysa, aynı zamanda böyle gördüğünüz gibi küçük yaprak açıyorsa ve kıvrımsa, açmaya zorlanıyorsa bu durum karşısında neler yapmak gerekir, neden olur? Yapmamız gereken tüm tüyolarla sizlere anlatacağım. Evet, ben de böyle bir patos sarmaşığı türünden olan Epipremnum Enjoy bitkim var. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Yapraklarının deseni ve rengi gerçekten çok hoş. Çok estetik olduğunu düşünüyorum. Çok seviyorum. Ve aynı türden olan bu Epipremnum Enjoy bitkisinden daha var ve gelişimi durdu. Yaprakları kıvrım, küçük yaprak açıyor. Bunun sebebi nedir? Evet, böyle durumlarla maalesef her ne kadar istemesek de karşılaşabiliyoruz. Bunun birden fazla sebepleri vardır. Yani küçük yaprak sorunu gerçekten can sıkıcı bir durumdur ve bu durumu çözmek için neler yapabiliriz? İlk önce bitkimizin saksısından çıkararak kök kontrolü yapmamız gerekiyor. Yani sorun topraktan mı kaynaklanıyor veya toprağında solucan, böceklenme veya bitlenme, mantarlaşma gibi sorunlar mı var? Onun haricinde bitkinin köklerinde çürüme mi başlamış, kök düğümü mü var? Yani birden fazla sorunları olabilir. Onun için bitkimizi saksısından çıkararak toprağını kontrol edeceğiz. Ben de birazdan öyle yapacağım. Sizlere bu bitkimi toprağından çıkararak köklerini birlikte bakacağız. Aynı zamanda toprağı çok mu yaş, çok mu ıslak kalıyor? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor.
Bitkinizin gelişiminin durduğunu fark ediyorsanız
bilin ki bitki besini vermeniz gerekiyor. Zamanla topraktaki besin değerleri azaldığı için ya toprak değişimi yapmanız gerekiyor ya da bitkiye bitki besini vermeniz gerekiyor böyle durumlarda. Evet, yaprağı küçük çıkmış ve hatta böyle sararmış olan kısımları kesmeniz gerekir. Yani budamanız gerekir. Böylelikle bitkinin gelişimini destekleyebilirsiniz. Şunu da unutmamak gerekir ki Bu e, bitkinin yeterince ışık aldığından emin olun. E, bitki bazen yeterince ışık alamadığı durumlarda da e, bu şekilde gelişimi durur. E, kıvrık yaprakları olur ve hatta küçük yapraklar verir ve e, gerçekten çok cılızlaşır. E, ölmek üzere olduğunu düşünebilirsiniz böyle durumlarda. E, ama mutlaka e, bitkinizi bu durumdan kurtarın. Ki bazı bitkilerin özelliğinde de böyle e, kıvrımlı değişik e, yapraklar olabiliyor. Mesela hoya, e, mum çiçeği ve birçok sayamadığım bitkilerde e, yapraklarının özelliği böyle kıvrım kıvrım değişik türde olması. Evet, şimdi bitkimi e, saksısından çıkaracağım.
E,
Toprağını kontrol edeceğim. Bence bitkimin e, toprağı e, besin değerini olmadığı için e, bu şekilde gelişimi durdu diye düşünüyorum. Evet, ilk önce ne yapacağım? Bu sararan yapraklarını keseceğim, budayacağım ki diğer yapraklarını desteklesin. Bu sararan, kuruyan yaprakları istemiyoruz. Kesiyoruz. Böylelikle tüm enerjisini gelişmekte olan diğer yapraklarına verecektir. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir toprak hazırladım. Perlitli, torflu, içinde biraz da orkideler için kullanılan çam kabuğu var. Ve böyle bir toprak karışımı hazırladım. Çünkü e, saksı değişimi gerekeceğini düşünüyorum. Çubuğunu çıkarıyorum ve köklerini kontrol edeceğim. Siz de bitkinizin e, gelişimi durduğunda, küçük yaprak açtığında ve kıvrık yaprakları olup da yaprağını açamadığı durumlarda e, mutlaka bu yöntemi deneyin bitkinizi kurtarmak istiyorsanız. Aşırı sulamadan dolayı da bu tür sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Evet, işte bendeki sorun. E, çok az kök var ve işte yeni gelişmekte olan sürgünleri. Yeni bir toprak hazırlayacağım. Tamamen bitkimi yenileyeceğim ve e, aydınlık e, yerine alarak bitkimin sağlıklı gelişimine devam etmesini destekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi her şey yolunda. Çok az kökleri var. Ve e, eski toprağını kullanmıyorum. Toprağımı yeniledim. Sizlere anlattığım bu toprak karışımından kullanıyorum bitkime. Ve kısa sürede nasıl toparlandığını, nasıl geliştiğini hep birlikte takip edelim. Evet, beni destekleyerek abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim.
Evet, çok fazla bastırmıyoruz çünkü e, bitkimizin zarar görmesini, yani yeni gelişmekte olan köklerinin zarar görmesini istemeyiz. Siz de e, böyle durumlarla karşılaşıyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin e, bitkiniz hastalandığında ne gibi önlemler alıyorsunuz bana yazın. Evet, bitkimin saksı ve toprak değişimini gerçekleştirdim. Ve şimdi oda ısısında dinlendirilmiş, kireçten arındırılmış su ile sulama yapıyorum. Evet, drenaj deliğinden çıkıncaya kadar ve e, süzüldüğünden iyice emin olduktan sonra tabanda su bırakmayarak e, yine aynı aydınlık, bol ışık alan mekanına yerleştireceğim. Evet, böylelikle hastalanmış olan e, bitkimi kurtarmış oldum. Takipte kalın, yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.